Evet, bizleri YouTube, TikTok, Instagram ve Facebook'tan takip eden çok değerli takipçilerimiz, güzel bir yayınla tekrar beraberiz. Bu yayınımızda e, yeni çıkan S G K kanunuyla alakalı birkaç bilgilendirmeyi sizlerle paylaşacağız. Tabii bu konu sürekli gündemimizde olacak olan bir konu. E, yeni çıkan yasa biliyorsunuz iki bin sekiz öncesi sigortalı olup emekliliğini bekleyen engelli arkadaşlarımız için önemliydi. Ee, özetleyelim hemen. Yasa ne diyordu? iki bin sekizden önce e, sigorta girişi olan engelli vatandaşlarımız artık e, vergi muafiyetiyle değil, e, S G K'nın belirleyeceği iş gücü kaybı raporuyla emekli olacaklar. Tabii bunun e, iki türlü etkisi olacak. Bir kolay tarafı, bir de zor tarafı arkadaşlar. Kolay tarafı şu, tek hastalıktan raporu olup da mesela vergi muafiyetinden e, düşük gelen arkadaşlarım oluyordu. Biz duyuyorduk bunu mesela, diyorduk işte ben yüzde kırk veya yüzde elli gönderdim ama aşağıya çektiler, işte engellilik haklarım gitti. E, birçok arkadaşım bunu e, şikayet ediyordu. Eğer ki gerçekten böyle bir hastalıkları zaten sabit görülürse S G K kurulu tarafından diyecek ki iş gücü kaybına maruz kaldınız, yeterli prim ve sigortalılık gününüz varsa emekli olabilirsiniz diyecekler. Tabi diğer zor tarafında söyleyeyim size, daha önceden biliyorsunuz vergi muafiyetinden emekli olanlar birden fazla hastalığın birleşmesinden de rapor alabiliyordu. Yani buna Baltazar sistemi deniyordu. Ne yapıyordu? Kaç tane hastalığınız varsa oranlara belirliyordu doktorlar. O oranlardan siz heyet raporu alıyordunuz ve bu heyet raporunu maliyeye gönderdikten sonra Ee, ne oluyordu? Sizin vergi muafiyetiniz geldiği anda rapor oranına göre emekli olabiliyordunuz. Artık bu sistem S G K'nın kontrolünde olacak ve tek hastalık üzerinden bir e, uygulama yapılacak. Tabii işin zor kısmı da bu. Ee, gelelim yayınımızın esas konusuna. Ee, vergi muafiyeti raporları ne olacak? Bu çok soruldu. Biz burada anlatmaya çalıştık ve devam edeceğiz. Ee, vergi muafiyeti raporları geçersiz arkadaşlar. Nasıl geçersiz? Siz iki bin sekizden önce S G K'lı iseniz, sigortaya giriş varsa elinizdeki vergi muafiyeti aldığınız rapor emeklilik için kullanılmayacak artık. Yani rapor farklı alanlarda tabii ki kullanılabilir. Bunda problemimiz yok ama engelli emekliliğinde bu rapor geçersiz olacak. Gününüz geldiğinde S G K'ya başvurduğunuzda S G K sizi kurula gönderecek. Kuruldan iş gücü kaybı raporu alacaksınız. O yüzden vergi muafiyeti raporları şu an için geçersiz. Sadece emeklilikte ama bu. Yani çünkü biliyorsunuz engelli raporlarının kullanım alanları farklı. Yani sadece emeklilikte kullanmayabiliyorsunuz o raporları. O diğer alanlarda da kullanabilirsiniz. O yüzden şimdilik sistem bu. Sistemin Şubat ayından itibaren e, uygulanmaya başlanması öngörülüyor arkadaşlar. E, sistem Şubat ayından itibaren geçerli olacak. Tabii çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de neydi? E, emekli olan vatandaşlar ne olacak?
Bunu daha önceki yayında söyledim, tekrar ediyorum. Emekli olan vatandaşlar için herhangi bir sıkıntı, problem yok. Onlar emekliliği devam edecek ama ama e, süreli raporları olup da mesela kontrol muayenesi olanlar, e, onlar da için esasında bir sıkıntı yok. E, mevzuatın içerisine baktığımda e, raporu ilk aldığı günkü kanunlara tabi olacaklar diyor. Bu şekilde sizleri bilgilendirmiş olalım arkadaşlar. Evet, yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kalın sağlıcakla.